Herkese merhaba arkadaşlar. Dostum Abi. Veda ediyoruz. Ne vedası, bak daha videoya girerken kestin lafımı yani. Abi. Red Ball dört oynaman gerekiyor. Bana veda etmen gerekiyor. Ne? Seni bırakmak mı zorundayım? Yapacak bir şey yok. Başka bir çözüm bulamadık. Beni bırakman gerekiyor ki Red Ball dört oynayabilirsin. Abi. Ya daha bir dur, videoya girişemedik. Videoya girdikten sonra istediğini de. Tamam abi. Merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oilman oynuyoruz ama son oilman oynayışımız olacağını söylüyor Rıfkı. Vallahi da öyle de olabilir. <laughs> Abi. <laughs> Red Ball dört oynamamız gerekiyor. Öyle mi? Yapacak bir şey yok. Silmem gerekiyor seni. Abi beni silme ne olur. Yapacak bir şey yok Rıfkı. Yani senin dört beşinci dakikada seni maalesef ada konseyden eliyoruz. Abi Survivor mu yapacağız? Aynen, Survivor yapacağız. Abi bu arada son giderken şöyle bir şey söylüyorum. Dün öğretmenler günü kutlu olsun. Bütün öğretmenlerimizin günü kutlu olsun. Aynen, öğretmenler günü kutlu olsun bu arada. Bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Abi ama ben gidiyorum. Üzülme, üzülme. Başka oyunlarda en azından başka maceralarla birlikte. Ama sen de merak etme. Her zaman anacağız ve hiçbir zaman seni unutmayacağız. <laughs> Tamam abi. Bu bile yeterli bana. Ay kıyamam ben sana Rıfkıcık. Yapacak bir şey yok abi. Veda etmemiz lazım. Veda etmezsek sıkıcı olabiliyormuşum. Aslında eğlenceliydim ama hakikaten kendime inandım. Ama Rıfkı böyle deyince beni de duygulandırıyorsun. Yapacak bir şey yok. Gitmem lazım. Keşke gitmeseydin ama. Aslında çok güzel videolarımız, e, konuşmalarımız vardı. Anılarımız vardı. Tam o kadar şeye girmeler. Ya abi. <laughs> Rıfkı artık aramızdan ay- ayrılıyor. Son ayrılma kutusunu açıyorum. Ve içinden sandık çıkıyor. Hadi biraz coşku verelim hadi. Hadi en azından coşku verelim de biraz son kez bir kazma özlemini giderelim. Aynen. <laughs> Şimdi bak duygulandırdın beni boş yere. Ya boş yere ya. Aa! Niye kıramıyoruz? Kıramıyoruz lan. Kıramıyoruz. Takıldık. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Kıramıyoruz abi.
Abi, abi ulaşıyoruz. Galiba çok fazla petrol bulduk. O ne? Aha, asansöre çıkıyoruz. Abi son kattan garip şeyler buluyoruz galiba. Oha! Kutular bulduk. Üç tane kutu hem de. Çok güzel garip şeyler bulduk vallahi. Son, son günden çok güzel şeyler bulduk. Vallahi Rıfkı. Ayrılacağımız için üzülüyorum ama vallahi son ayrılma günümüzde de şanslı mıyız neyiz anlamadım ben de. Zaten bütün katları açtık. O kadar paramız oldu ki. Abi cidden vallahi bu hırsla açtık her yeri cidden ya, şaşırdım. Abi gidelim hadi. Beşinci kata bir göz atayım. Aslında şu yedinci ataya da geç a, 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 ata, a, adaya da geçmek isterdim ama nasip buraya kadarmış. Hoşça kalın. Ben sıkıştım ha. Nasip de böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Seni artık elemek zorundayız aramızdan. Bugün son videon olabilir. Abi bak üzülüyorum ama böyle. Yapacak bir şey yok ama seni aramızdan elemek zorunda kalacağız. Yoksa başka bir şey yapamaz. Senden çok özür dilerim ama yapacak bir şeyimiz yok. Seni aramızdan ayrı, ayrılmak zorundayız senin aramızdan. Senin arkadaşlarını ve seni de tanıdığım için çok mutlu oldum. Görüşmek üzere diyeceğim de daha var bir, birkaç dakikamız. Abi en azından birkaç dakikaya biraz geçinelim. Aynen. Madem o kadar şey olmuş biraz şey yapalım. Kendimizi son bir güçlendirelim. O güçlendirme anısını bir çekelim kendimize. Evet yaptık. Abi bu son güçlendirme olabilir. <laughs> Rıfkı. Eğer ayrılırsak benim dedeme, amcama şaşırta koyayım. Rıf. Abi efendim. Eğer ayrılıyorsak benim dedeme, amcama, amcaoğluna, teyzeoğluna, teyzeme, halama, halaoğluna, e, amcaoğluna, herkese mektup yaz. Senden istediğim tek şey bu. Onun dışında hiçbir şey istemiyorum. Lan ya sen ne istersen yazarım ben. Merak etme, tamam yazarım ben, merak etme. Senin için yaparım ben o kadar şey. Lan ya hadi hadi. Son bir şeyimizi yapalım. Alt kata da inelim. İnşallah petrol yoktur çünkü çantamız doldu. Of yine madenler ama şu maden kazmayı özleyeceğim. Cidden abi ya. Son iki dakikamız kaldı. Sekizinci dakikada seninle ayrılmak zorunda kalacağız. Öyle mi? O zaman son bir kazma uğruna.
Burayı bitirdik. Ama seni silmek zorunda kalacağım. Abi son bir şeref çanta, son bir şeref şeyini bulduk. Burası yedi bin yetmeyeceğini biliyorum. Çabuk çabuk çabuk. sekizinci dakikaya kadar vaktimiz var. Sonra hiçbir zaman görüşemeyeceğiz. Aynen abi, o yüzden hemen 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 paraları topla gidelim. Paraları topla gidelim. Lanet olsun. Bu bize vakit kaybettirdi. yedinci dakikaya giriyoruz ve daha biz petrolü alamadık. Aynen abi, çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Vakit kaybetmemiz lazım. Aynen abi, aynen abi. Çabuk çabuk çabuk. Aşağı inelim, aşağı inelim. Çabuk çabuk çabuk. Burası mıydı? Burası mıydı? İnşallah burası. Hayır, burası değil, burası değil. Yine vakit kaybettik. Yine vakit kaybettik. Vaktimiz çok az kaldı. Bizim vaktimizi düşürtmesin. <laughs> Yani yine yetmeyecek. Çok az kaldı. Çok az vaktimiz kaldı. Yine yetmiyor. Lanet olsun. Lanet olsun. Yetmiyor. Çok az kaldı. Oha, yüz K'ya ulaştık ilk defa. Son şerefe yüz K'ya ulaştık. Kapasite dokuz bin. Neredeyse on bine çıktı. Hadi çok az dakikamız kaldı. Rıfkı nereye gidiyorsun? Bak ayrılacağız. Hadi on saniye kaldı. Ay. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve Rıfkı artık aramızdan ayrılıyorsun. Abi. Görüşürüz. Elveda. Senin anıları toplamak çok güzeldi. Bunlar hiçbir zaman kaybolmayacak. Merak etme. Göreceğin, eğleneceğin. Ama maalesef aramızdan ayrılman gerekiyor. Abi çok duygulandım ya. Maalesef nasip buraya kadarmış. Bu videodan sonra artık e, bizden gitmen lazım. Abi herkese mektup ya. Herkese mektup ya. Son bir sarılalım. Sarılalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz abi. Nereye düştüm la ben böyle? Aha, Red Ball'a geldim. Red Ball dünyasına geldim. Aha, Red Ball dünyasına geldim. Ne oldu lan? Aha, farklı bir dünyaya geldim. Rıfkı, Rıfkı. Aha, tıklayayım bakayım. Aha. Aa, ne kadar güzel toplar değil mi? <gasps> Ne oldu? Aa, kare olmuş. Niye kare oldu? Kötü kare adamlar. Kötü kare adamlar bize basıyor ve biz de kare dönüştürüyor. Ve bu fabrikada. Dünyamız artık kare oldu. Bu işi becermem lazım.
Abi senin adın ne? Aha. Asıl senin adın ne? Abi benim adım Abdülbaki. Abdülbaki mi? Abdülbaki diye isim mi olur? <laughs> Abdülbaki diye isim olur tabii ki de canım. Abuzittin kılı bacak var. Ee, Rıfkı var. Rıfkı da az önce vardı. Ha, Rıfkı da, Rıfkı da az önce vardı. Ne az önce? Rıfkı da az önce vardı. Abi ekranı açma. Ne ekranı? Oyun ekranı. Oyun ekranı. Aa, aa. Lan kötüyü öldürdük. Aa. Abi ne yaptın? Yapacak bir şey yok. Abi yanlış bir şey yaptın. O yüzden bir daha başlatmak zorunda kaldık. Sen ne kadar beceriksizsin ya. Abi. Bak kareleri öldürüm. Ne kadar beceriksiz miyim? Sensin beceriksiz asıl. Ya abi. Zaten böyle garip garip bir isim var. Abdülbaki de isim olur. Git kendine daha güzel bir isim bul. Ya abi ne bileyim. Topannem isim koy. Topannem mi? Herkes sülalemiz böyle. Biz topuz. Bak bu kaya da bizim amcamız. Amcaoğlum, amcaoğlunun, amcaoğlunun, amca dayı kardeşinin şeyi, müradakatı. He, öyle boş boş konuşursan ezilirsin tabi. He, öyle ezilirsin. Abi ya. Uf. Merhaba, sizi yok edin. Amcaoğlumun mülakata gelemedi. Niye gelemedi? Ne bileyim abi ya. Aa, geliyor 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 geliyor. Heh, amcaoğlum mülakatı beni ezmedi. Ezse ne olacaktı? Au! Sizi yok edeceğim. <laughs> Ouch! Canımı acıttı biraz. Yok ettim. Aa! Aa diye ölürsün tabii ki de. Şimdi gidelim. Diye bir efekt mi var ya? Tekrar başladım. Niye? Bak canım fulleniyor. He doğru abi ya. Böyle yapalım. Götürelim. Abi geçenlerde domatesçi abiyle oynamışsın. Aslında sen de çok domatesçi abiye benziyorsun ama domate, domatesçi abi olmadığım belli. Abdülbaki diye isim, saçma sapan isimler hep bize denk geldiği için. Yani farklı birisi olduğuna inandım. Böyle doğru düzgün bir isim olsaydı uydurmuştur diye düşünürdüm. Ama doğru düzgün bir isim olmadığı için kesinlikle uydurmamışsın. Yani saçma sapan bir isim oldu. Ya abi saçma sapan bir isim olduğu için. Yani kesinlikle e, senin domatesçi abi olduğunu inanmıyorum. Belki domatesçi abiyim. İnanmıyorum. Bana ne? Olsam bile inanmıyorum. Çünkü böyle saçma isimler hep şeyde.
Böyle saçma isimler hep şeylerden çıkıyor. Neylerden çıkıyor? Ee, evet. E, Abdülbaki takılı kaldı. Abdülbaki'nin takılı kalması e, Abdül'ün kılı bacağının e, dövme yaptırması gibi. Abi niye çıkartmıyorsun beni ya? Abi gidiyoruz. Ulan benim ödümü patlattın ya. Abi ne yapayım, haber vereyim diye dedim. E tabi ödüm patlatırsan haberi veremezsin. Ah. Abi bak ta motorlu taşıt. Motor taşıt nasıl oluyor? Motora motora taş bağlıyorsun, motorlu taşıt olur. Evet. Arkadaşımızı alkışlıyoruz böyle. Bu I Q'sundan dolayı. Aa bu ne? Şimdi sizi yok edeceğim. Aa, ah. Kafamı kırdı. Ah. Benim de canım acıttın. Ama yenisine de yok ettim. Abi burada, burada merdiven var. Ama buradaki yıldız almamız lazım. O yüzden merdivenden aşağı atladım. Tam bir kamikaze gibi indin. Yemin ederim alkışlıyorum seni ya. Kamikaze. Kamikaze gibisin Allah aşkına ya. Hadi çık, hadi çık, hadi çık. Bip, bip, bip. Ne oluyor ya? Abi bu bölümü de geçmemiz lazım. Aa! Son bölümü de geçtikten sonra videomuzu bitirmek zorundayız. Bip, bip, bip. Abi yirmi gidiyoruz. Aa, beni öldürdü. Abi burası çok dikkatli olman lazım. Aha başardın. Normalde hep başaramazdık. Oley! Geçtik bir sonraki bölüme. Hadi bir de oynayasım geldi. Canım çekti ya. Ah sizi öldüreceğim. Sizi öldüreceğim. Sizi ah ah. Bizi öldüremedi. Hehehe. Aa, beyin sarsıntısı geçirmedi. Şaka şaka geçirmedim. Ama video sırasında olduğu için böyle bir şey yapamıyorum. Öyle mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonu. Ben bitireceğim. Sen bitirme. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Red Ball ve Oilman'le birleştirdik. Ama Rıfkı'ya veda ettik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın.